Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Öncelikle hepinize geçmiş olsun diliyorum. Bir yayıncı gözünden sınavın değerlendirmesini yapmaya çalışacağım. Tabii ki sınav bir bütün. Öncelikle ben kendim şahsım adına bir öğretmen değilim, bir ölçme uzmanı değilim. Ama e, hasbelkader e, beraber ekibimizle size matematik içerikleri yapmaya çalışıyoruz. Bu yılda artık uzun bir çalışmanın sonunda yeni neslin geldiği bu düzlemle bir T Y T soru bankası çıkaracağız ve bizim de böyle vitrin kitabımız olmuş olacak. Şimdiden çözümlerini yapacak sevgili dostum Fatih, Matematiğin Fatih'ine teşekkür ediyorum. Ee, onun da müjdesini vermiş olayım bu video vesilesiyle. Bugünkü soruları özellikle bekledik ve şimdi tek tek değerlendirmelerini yapacağım kendi perspektifimden. Çünkü şunun için bir sınav üç soruyla çok güzel hale gelebilir. Bir sınav üç soruyla e, çizgisinden uzaklaşabilir. Arkadaşlar artık sınav oldu. Ben bunu daha çok hem öğretmen arkadaşlar hem yayıncı arkadaşlar için hem de e, sınavda sorulan sorular hakkında yorum e, sahibi olmak isteyen ve e, bundan sonra sınav hazırlanacak öğrenciler için çekiyorum. Şimdi sınavda yani kendi esasımız e, niyetinde ölçülmek istenen benim için beş şey var arkadaşlar. Birisi e, gerçekten bir işlem kabiliyeti. Bu önemli. E, ama bu ne kadar önemli? E, şunun için önemli. Biz T Y T soru bankamızda üç işlemden fazla e, süren soruları istemedik mesela. İşte doksan kelime sınırı koyduk. doksan kelimeye geçen sorular e, çok fazla yer almadı kitabımızda. Tabii ki bin beş yüz soru var yaklaşık. Yani o yüzden hani e, tabii ki aralarda değişik denemeler yapıyoruz bazen kelimeler noktasında ama belli bir totalizasyonun içerisine aldık. Çünkü bu önemli. İkincisi gerçekten e, matematiksel anlamları kurguların içerisinden çıkarabilme ki bu birçok soruda e, çalışsın istediğimiz bir şey. Üç, kurgunun yapaylıktan uzak olması. Yani bu ne demek? Bir işlem yaptıracağız. Sırf o işlemi yaptırmak için bir kurgu yaratmak değil, bir bu matematiksel kurgunun içerisinden gerçekten o matematiği alabilmek. Dört, kazanımların e, kapsamı içinde kalabilmek. Yani bu çok zor, çok kolay da bir şey değil. Ee, ve bunu ciddi bir anlaşılırlık ve sadelikle yapmak. Beş, en temel şeyi de soruyor olsak da bir orijinal, orijinallikle bunu yapabilmek. Bizim e, ilkelerimiz bunlar. Şimdi bu ölçüde soruları birden başlayarak değerlendireceğim. Siz de isterseniz internetten, şu an yansıtamıyorum. Kısmet olsa keşke ekrana yansıtabilsek. T Y T sorularını değerlendireceğim. Şimdi ilk olarak birinci soru. Gerçekten çok basit bir kesir ilişkisi ve zaten istediğimiz de bu. Sınavın bir sekiz on sorusundaki ciddi temel yeterliliğin ölçülmesini istediğimiz için bir kesiri güzel bir kurguyla verip kareleri parçalarına ayırma kazanımı karşılıyor. Bu çok başarılı. İkinci soru bir çekmece sorusuyla bir aralık e, ilişkisi. Bu da güzel. Bir olabilir sorusu. Ama e, Eşitsizliğin bazen de çok fazla kullanıldığını görebiliyoruz. Özellikle e, T Y T sorularında. Şimdi süreyle haşir neşir olduğumuz sınavlarda e, cevaba keskin ulaşabilme yüzdesi de önemli. Çünkü şimdi ciddi bir, tabii ki sınav büyük kapsamın, yani hem Türkçeyi, sosyali, feni de değerlendirmek gerekir ama ben matematik kapsamı dışında konuşacağım. Bu gerçekten olmasını istediğimiz hem kesirin hem eşitsizliğin kullanıldığı bir soru olabilir. Güzel. Geldik üçüncü soruya. Şimdi üçüncü soru, bakın bir üslü sayı sorusu. Şunu anlatmaya çalışıyoruz. Biz kitaplarımızda e, klasik soru olmadan yeni nesil olmazdan kastım ya önceden hani e, tamamı klasikti o açıdan bakılacak olursa. Bizim e, ifademiz şu. Bir kazanım öğretilecek işte e, üstün üstüne alma işlemi. Bu işlemi e, yapabilme becerisini artırabilmek için öğrencinin o pratik soruları yapması gerekiyor. Ondan sonra artık başka bir dildeki sorularla muhatap olması gerekiyor. Ve buradaki şeyimiz de şu, meselemiz de şu bizim arkadaşlar. Ee, sizin şu, yani biz bu setup'ta bir kitap yaptığımız için söylüyorum. Çözülmesi gereken sorular sloganıyla çıkacağımız için birincisi gerçekten konuyu öğrendikten sonra senin bilmen gereken en temel ilişkiler. Ama ondan sonra basit yeni nesil dediğimiz, yine içinde kurgun hikayenin olduğu ama temel kazanımları ölçen soruları, modelleme sorularını görerek yukarı doğru çıkman gerekiyor. Sonra yorum ve bilgi karma sorular, sonra deneme tarzı sorularla sınava dair hazırlığını artırman gerekiyor. O yüzden artık işlemsel kabiliyet noktasında artık çok fazla özelliğin kullanıldığı sorular sorulmuyor ki biz de bunların hiçbirini kitaplarımıza, denemelerimize koymuyoruz. Koymayınca kitabın çözülebilirliği çok yukarılara çıkıyor. Çözülebilirlik yukarılara çıktığı zaman kitabınızda çözülemeyen soru çok fazla olmadığı zaman ne gruplarda ne sahada, çünkü öğrenci kendi de çözebiliyor ki zaten bu soruların en büyük hikmeti orada yüzde sekseninin doksanının zaten yeterli zaman olduğunda temel bilgiyle çözülebilir olması, öyle bir yeterliliği karşılıyor. Köklü sayılarda sayıların kullanımıyla alakalı buraya kadar kabulüz. Ama sonra gelen beşinci soruda artık hala kutuların içerisine sayı yerleştirme çok yavan kalıyor. Çok birbirini tekrar ediyor. O yüzden belki beşinci soru e, olmayabilirdi. Çünkü sürekli hani dörtte de kutu yerleştiriyorduk. İşte sınavdaki sıradanlık, öğrenciye kolay gelme alışkanlığı bu. Yani daha önceden tanıdığı bir şeyle muhatap olduğu zaman, ki bugün en çok öğrencinin bu zamana kadar girdiği T Y T sınavı olduğu için belki bu beşinci soru yerine başka bir soru e, modeli olabilirdi. Yani bu soruyu başka bir şekilde sorabilirdi. Çünkü soru kendini çok tekrar eden bir soru oldu. Altıncı soru, rasyonel sayılarda karşılaştırma çok önemli. Yine ama bak eşitsizlik e, devrede. Ama e, Bu kadar çok aynı kazanım stilinin bir arada gezinmesi çok sağlıklı bulmadığım bir şey. Yedinci soru tek çift sayı sorularında zaten çok fazla özgünlük yaratılabiliyor. Burada yorum var mı? Teklik çiftlik tablosu yapılıyor mu? Yapılıyor. Tamam. Hani bu soru şöyle sorulabilir, böyle sorulardı demeyeceğim. Mesela sekizinci soru çok güzel bir kesit sorusu. Bu kemer kurgusu hoş, anlaşılacak, çözüme dökülecek ve öğrenci cevabı işaretleyecek. Hoş. Dokuzuncu soru mutlak değerdeki arkadaşlar eşitsizliği kullandırıyor ki mutlak değerin temel tanımıyla dedik ya iki şeyin farkı, yani Ahmet'le aramda beş yaş var. Kim daha büyük? Tamamen bu fark ilişkisi yaşta, kiloda, boyda, sıcaklıkta. Ee, bu çok iyi. Yani bu kurguların böyle sorulması tamam. Kolay, zor. Şimdi arkadaşlar şu soruyu bence kaldırmalıyız. Ya sınav zor geldi değil. Bu sene kazanımların ölçülmek istendiği matematik sınavı öğrenciler tarafından zor bulundu demek daha mantıklı. Çünkü kimya bu sene zor soruldu diye bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bir sınavın provası yapılmadan, onun teknik analizleri yapılmadan, e, testi tüm Türkiye tarafından uygulanmadan, bununla alakalı hiçbir veri olmadan sınavın zorluğu kolaylığı konusunda keskin yargılara varmak çok kolay değil. Çünkü e, dedim ya bu sınavdaki üç dört soruyu değiştirelim başka üç dört soruyla çok zor hale gelebilirdi sınav ama e, hani soruların birbirini öğrencinin kendi zeminini yaptığı soruların varlığı ve bunun birden fazla olması sınavı ekseriyetle e, kolaylaştıran bir etken olmuş oldu. onuncu soru bir küme sorusu. Dedik ya arkadaşlar kümede temel tanımları bildikten sonra liste yöntemiyle bir küme veriyor. O kümenin bir özelliğini tanımlıyor. Sonra bunun üzerinde yorum yapıp çözüme gidiyorsun. Hiç sıkıntı yok. Mantık artık bir şekil üzerinden bir kurgu anlanıyor. Aşağıda da bir mantık önermesi veriyor. Bu doğru yanlış diyor. Bakın bu da çok kendini tekrar ediyor mesela. Mantığı bu şekilde sormak. Ama sonuçta bu soruların her biri kendi içinde özgün arkadaşlar. Hem önermeler mantığını bilmeniz gerekiyor. Yani bu önerme doğru olduğuna göre tık tık tık. Ama öğrenci bu stile çok alıştığı için bu mantık sorusu da çok zor gelmemiştir. Fonksiyonlarda dediğim gibi arkadaşlar grafik okuyabilme, grafik yorumu bunlar çok önemli. Ama e, bunu öyle bir tadı olmalı ki hem T Y T seviyesinde hem Ayt seviyesinde. İşte burada yine eşitsizlik içerisinde bakın. E, fonksiyonda değer bulma, grafik üzerinde grafik okuma sorulmuş. Güzel. Şimdi dedim ya bu soru çok daha cevabına kolay erişilebilen bir soru. Aşağıdaki eşitsizliği bozup biraz daha grafik farklı olsa çok daha zaman çalacak bir soru olurdu. Onu demeye çalışıyorum. Bu güzel soruyu e, böyle ölçtüğümüz zaman mesele tamam. Şimdi on üç rakamları birbirinden farklı bir tanımlı sıralı sayı. A B B A iki basamak sayısı, A B C birbirinden. Şimdi on beş çok böyle oraya soru koymuşuz gibi duruyor. Yani Hani yine eşitsizlik var mesela. Niye bu kadar üzerine gittik rakamları, ardışık tek doğal sayıları yazmaya? Gene A B C basamak, yani on üç, on dört, on beş olmamış arkadaşlar. Sırıtmış. Bunların üçü de evet yeni nesil tatlı yorum içinde bir yorum var sonuçta ve bir ezber teknikle çözülmüyor. Öğrenci rakamları tahmin etmeye çalışıyor falan. Bunlar çok güzel ama birbirini çok tekrar eden ve basamak ilişkisi üzerine çok yorulan bu sınavda. Yani bir tane görsel zeka kullansak, bir tane temel geometri içeren bir matematik problemini koymuş olsaydık işte sınavın ölçücülüğü çok daha artacak. Yani sınav belli kazanımlara çok sıkıştığı zaman ne oluyor? O zaman ölçücülüğü azalıyor. Ya bizim zor olan işimiz şu. sekiz on net yapan öğrencinin aralığını on on beş yapan, on beş yirmi yapan, yirmi yirmi beş yapan, yirmi beş otuz yapan, otuz otuz beş yapan, otuz otuz sekiz yapan ve bu sınavı fulleme noktasında olan öğrencilerin her birinin eleneceği, seçileceği, yanlışa düşeceği soruları yerleştirebilirken birçok kazanımı, birçok yeni beceriyi de tarayabilmek. Yani biz o yeni becerilerin, dediğim gibi görsel zeka kabiliyetinden bir sayısal mantığa kadar öğrenci becerilerini ölçmek istiyoruz. on altıda bir veri tanımı verilmiş. Çok güzel. Ee, yine kendi içinde bir mantıksal kurgusu var. Hoş bir soru. Geçiyoruz. on yedinci soruyla problemler başlıyor arkadaşlar. Güzel. Şimdi problemlerdeki kurgumuz şu. Bakın ben hep şöyle söylüyorum bize problem sorusu yazacak hocalara da, soru yazarlığı eğitiminde de. Bir kurgu yaratacaksın. Bir matematiksel hikaye anlat bana. Ama bunu belli bir kelimeyle üç paragrafı geçmeyecek şekilde yapacaksın. Ve bu kurgunun içerisinde de bir matematik saklı olacak. Yani ekmek almaya gidecek kız. E, arkasından kardeşinin babası diyecek ki sen de ablanın yanına onu karşılamaya git. Orada bir zaman ilişkisi, ablanın dakikadaki hızı, kardeşin dakikadaki hızı, karşılaşma anları, evet kaçta dönerler gibi bir hikaye anlatacaksın. İçinde denklem kurma olacak. Bazen x eşittir V T olacak. Bazen bir işçi emek kurgusu olacak. Ama e, özünde matematiksel denkleme dökülebilecek bir e, hikaye olacak. O yüzden e, burada on yedi, on sekiz bunlar tamam. on dokuzdaki sahne sorusu kendini tekrar ettiği için e, o ardışık sayma ilişkilerinde e, çok böyle beğendiğim bir soru stili değil benim. Kendi adıma söylüyorum. Ama ona da bir şey demeyeceğim. yirminci soru, artık buralarda öyle bir problem bekliyoruz ki çözümü de tekniği de özel olsun. Öğrencilerin azınlığının yapabildiği bir problem arayışındayız. Çünkü bazı öğrenciler iki üç fasikül çözüyorlar sırf bu soruyu yapabilmek için. Ama bakıyoruz ki yirminci sayfada çok kolay bir soru. yirmi birinci sayfa soruya bakıyoruz. Bu dijital e, sorumuz, saat sorumuz. Bunu da çok kolay. E, yaş probleminde bir kurgu arıyoruz. Diyoruz ki yaş problemleri artık insanların ilişkileri dışında nesnelerin yaşı, yapılış tarihleri gibi, diyalog gibi başka bir tarza evrildi. Şimdi buradaki yaş problemi de kolay olunca ne oluyor? Sınavda ölçülmek istenen yere odaklanamıyoruz arkadaşlar. Çünkü biz on üç problemin on üçünü de her öğrenci yapsın istemiyorum. Burada en az bir iki ya bir problemin çözüm stili bile farklı olmalı. Yani öğrencinin hiç hazırlığını yapmadığı bir çözüm stiliyle muhatap olmalı ki orada gerçekten bu sınavın o en küçük aralığına dahi öğrencileri yerleştirirken sorun yaşamayalım gibi. Sen mesela yirmi dörtteki müze sorusu sadece bir kesir ilişkisi. Tamam, yirmi üçteki sorumuz yine biraz öğrencileri zorlamış olabilir. Yine o da basit soru ama hani hem grafik okuyacağız falan dersek. Ama yirmi beşte bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi o kadar, şimdi tamam sorular üç işlemi geçmesin. Her zaman stilimiz bu. Ama o denklemi kurmak, o çözüme gidebilmek kolay olmasın. Yani geçen yılki problem sorusunu geçen yılki problem sorusunu hatırlayalım. Ee, o iki günde, üç günde bir çalışma, o problemin çözüm stili başka ya. Böyle bir soru arayışındayız. yirmi altıncı soru güzel bir soru. Ee, bir kek pişirme hikayesi. Orada hiçbir sıkıntı yok. yirmi yedideki tablo okumamıza yine bir sıkıntı yok. Olması gerekir zaten. Ama e, dediğim gibi arkadaşlar farklı soru stillerini arıyor muyuz? Arıyoruz. Mesela yirmi sekizinci soru güzel bir sayısal mantık kurgusu. Ona da tamam. yirmi dokuz zaten dondurma yakaladığımız sorulardan bir tanesi. E, sınavdan önce ÖSYM'nin sorabileceği en orijinal soru programında bakabilirsiniz. Oradan paylaşacağım. Güzel e, yorum sorumuz. Şimdi otuzuncu sorudaki olasılık sorumuzda yine ÖSYM'nin sormaya alışkın olduğu dilden bir soru olunca burada da bir seçicilik olmadı ve ben otuzuncu soruya gelene kadar ya bu soruyu herkes yapamamıştır. Şu üç ve bu kadar belli kazanımlara bir sıkışmışlık var ve stili değiştirmiyor yüzde seksen yüzde doksan. Bu çok güzel. Yani işte bir kombinasyon bir olasılık. Bakın soru dizimi olarak. Hani dizimde bir sıkıntı yok. İşte otuz birinci soru açı sorusu, otuz ikinci soru klasik bir benzerlik dik üçgen sorusu. Hep mesela böyle geliyor. İşte otuz üçüncü soruda e, birinde tahterevalli soruyorsa bak burada makasın açıklığını sormuş. otuz dörtte klasik üçgendir aslında. O klasik üçgen bir geometrisinde bir benzerlik alan ilişkisi sorusu. otuz beşte alan dikdörtgen ilişkisi. Ama bak bir yerlerde durmam gerekiyor. Bir yerlerde beni arkadaşlar şimdi bu soru başkaydı demem gerekiyor. İşte otuz altıncı sorudaki eşkenar dörtgen sorusu. otuz yedideki soruyu zaten birebir yakalamıştık. O da beni çok şaşırttı. Yani bu kadar hikayesinin de aynı olduğu bir soru. Tabii ki başka birçok arkadaşımızın da yakaladığı soru sayısı çok fazla. otuz sekize geldiğimiz zaman arkadaşlar çok kolay olduğunu görüyorsunuz silindir sorusunun. E şimdi oradaki hani otuz dokuzdaki soruyu biraz beğendim. E kırktaki sorunun da e, hani çok zor olmadığını görüyorsunuz. Şimdi burada tabii ki kurgular çok güzel. Bu sefer de başka hikayeler tutturulmuş. Ama ya şimdi arkadaşlar bakın e, sınavda böyle herkesin erişemeyeceği, herkesin anlamayacağı, çözümünü anlatsanız bile bir sonrakinde çözemeyeceği bir iki soru olması gerekir. Çünkü e, şimdi sorular ölçmek için yapılmıyor, seçmek için yapılıyor. Bunu bir anlamamız lazım. Ya hocam ben kombinasyon çalıştım ama kombinasyon sorusunu yapmam gerekmiyor mu değil. Sen yapamayabilirsin sınav. Sınavın e, seçilecek soruları Böyle olmak zorunda değil. Dediğim gibi arkadaşlar bakın, hem problemlerdeki kurguların sadeliği, yani şimdi ÖSYM bu zamana kadar böyle bir kurguyu daha önce hiç yapmamıştı dediğimiz sorular var mı? Var. Ama bunların hep e, stil bazında kolay olanları denk gelince sınavın ölçücülüğü ne olmuş oldu arkadaşlar? İstenilen düzeyde olmamış oldu. Bu da senin e, normalde yaptığın otuz iki soruyla bu sınavda yine yaptığın otuz beş soru ama üç tane yanlış yapınca aynı yere geldin. Ama yirmi beş yapan adam yirmi sekiz yirmi dokuz yapabildi. Bunun gibi böyle teknik kopmalar yaratabiliyor sınavın ölçmesiyle alakalı. Ama söyleyeceğim dedim. Şunları da söylemem lazım. Şimdi bu, örnek veriyorum arkadaşlar. beşinci soru niye tekrar soruldu hocam aynı soru? Bu soru test edilebilir olduğu için bu soru ölçücü bir soru arkadaşlar. Bu soru ölçme değerlendirmesiyle alakalı beş milyon veri var önümüzde. E, her soru için bakın ya da mesela bu tek çift sayı, ikisi tek biri çift. Neden bu soru stili tekrar soruluyor? Bu ölçücü bir soru arkadaşlar. Yani bazı sorular test edildikten sonra geçerliliğiyle alakalı bir veri önümüze gelir. ÖSYM'nin soruları böyle her yerde paylaşılıyor, çözüyoruz. Öyle olunca her yıl yeni sorular sorulmak zorunda ve test edilmeden hem kapalı sistem olacak hem de bu dediğim tatmini herkese yaşatacak. Böyle bir sınav yapmak çok zor arkadaşlar. Bunun farkındayım. Ama bununla alakalı prova denemeler yapılabilir ve pilot iller, pilot okullarla Türkiye geneli bir veri havuzu oluşturulabilir yıl içerisinde de. Yani e, hani bu çalışılması gereken bir alan. Sonra işte bu seneki macera oluyor. E, geometrideki ölçücülüğü bir tık daha yukarı alıyoruz. Çünkü daha öğrenci az çalışınca o taraftaki kabiliyeti daha az gelişiyor. Bizim yaptığımız onlu denemede de sevgili Eyüp Hocam çözmüştü sağ olsun. Öğrencilerin en çok söylediği, hocam geometri daha zor, matematiği daha kolay diye. Stil olarak kolaylaşacağı e, şöyle oluyor. Bir şeye çok tepki gelince bu sefer e, içerikte ne oluyor? Ba- başka sadeleşme. Yani bugün benim yaptığım bir işi eleştirseniz ve seneye yapılacak bir işle alakalı bugün bir iş yapsam ama sizin ondan seneye haberiniz olsa e, ben eleştirileri dikkate almış olacağım. O yüzden bu yaptığımız eleştirilerin konuşulması, dile getirilmesi tabii ki kurum için önemli ama kurumun saygınlığı açısından tabii ki belli bir düzeyde kalması gerekiyor ki çünkü bilhassa soruların bu stile gelmesi benim çocukluk hayalimdi. Yani lisede bile ilk kitaplarımı yazarken e, istediğim şey stil buydu. Bilgiyi kullanabilme becerisine daha çok kıymet verilmesiydi ki bu benim adıma çok önemli. Ama e, özetle size şunu söylemek istiyorum ki arkadaşlar, sınavda e, yapacağınız e, çalışmaları bir sene önce sorulan ÖSYM sınavlarına göre yapmamalısınız. En kritik noktamız bu oluyor. Ve sınavın arkadaşlar belli bir çizgisi olduğunu unutmadan, çünkü özellikle matematikte belli bir başarıyı geçen arkadaşlar bu sınav hazırlığı için öyle matematik soruları çözüyorlar ki Bu sınav için onlar gerekmiyor ki. Ama sen kendini geliştirmek, kabiliyetini artırmak için bunların tamam kendi zevkin, hobin, bunlar okey, bunlar problem yok. Ama eğer teknik olarak bir sınava hazırlanıyorsak ve bu sınavda bir derece yapma hayaliyle diğer birçok dersin de başarısını en tepeye çıkarmaya çalışıyorsak sadece gereklilik seviyesinde sorularla muhatap olmamız gerektiğini T Y T biraz daha anlatmıştır diye düşünüyorum arkadaşlar. Kendi kurgularımızı en kısa zamanda da T Y T Matematik Soru Bankası'nın tanıtımında sizlere anlatacağım. A Y T'nin değerlendirmesini ayrı bir video olarak yapacağım arkadaşlar. Bu T Y T hakkında söyleyeceklerimdi. Yani bu kadar çok eşitsizlik sorusunun sorulmasına, bu kadar çok benzer kazanımın bir araya gelmesine gerek yok. Çok daha farklı soru stilleriyle e, muhatap olabilirdik. Bu gibi ayrıntılardan dolayı sınavı e, istediğim verimlilikte karşılayamadığımı söyleyebilirim. Bunun yapılabileceğini kurum tarafından çok da iyi biliyorum. Sadece burada e, başka bir e, prova sistemiyle, e, başka bir e, ölçme anlayışıyla değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yüz binlerce öğrenci inanılmaz sorulara hazırlık yaparak bu sorularla muhatap olduğunda başka bir e, senaryoya tanık olabiliyor. Ama benim tavsiyem tabii ki aşırılığa kaçan çalışmalar bizi üzüyor. Bu sefer matematikte o aşırılığa kaçanlar Türkçe'de o aşırılığa kaçmayınca ne oldu? İstedikleri belki başarıyı elde edemediler. Bir kere Türkçe zihinlerini çok fazla yordu. Ama öyle türev integral soruları çözmüşlerdi ki yani onu Türkçe'ye vermiş olsalar bambaşka bir başarıları olacaktı. Burada tabii ki bizim yapacağımız yönlendirmeler, bizim yazacağımız sorular da çok önemli. Soru yazacak arkadaşlar, soruları değerlendirecek, sorularımızı değerlendirecek arkadaşlara da birkaç tavsiyem olacak. Ya da yapacağımız denemeleri seneye kısmet olursa bir kutulu deneme yapabilirsek bununla alakalı şunu isterim kendi şahsım adına. Birincisi, ya ben bu işlemleri neden yap- yapıyorum, ben hesap makinesi miyim dedirten öğrenciye soruları benim kitaplarımda, bizim yaptığımız işlerde buluyorsanız bunu eleştirin lütfen. Bunları yapmamaya çalışıyoruz. İki, ya ben bunu nereden bileyim şimdi her iki tarafı niye kök x'e böldüğü anlamlandırmak için öğrencinin ciddi bir soyut beceri ihtiyacı varsa bu sınavda ona ihtiyacı yok. Bizim böyle sorularımız varsa şimdi öğrenci bunu nereden aklına getirsin dediğiniz şeyleri T Y T sorularımıza, T Y T Matematik Soru Bankamızda görürseniz bu olmamalı. Üç, kelime uzunluğu olarak yani soruyu okurken vazgeçiyorsanız bu hikayeyi niye anlattın? Bir kelimenin dahi gereksizliğinden e, şikayet ediyorsanız bunu bize belirtin. Bu olmamalı. Dört, kurguların açık, e, seçik ve şeklin minimum sadelikte olması gerekir. Yani şekilde sadece senin muhatap etmek istediği kısma odaklanması gerekir. sekizinci soruda kemer sorusu inanılmaz ayrıntıdan uzak bir soru. E, ya da on birinci sorudaki mantık sorusu. Yani çok fazla e, böyle bir ressam çizimiyle muhatap etmemek lazım öğrenciyi ki şeklin çok kıymetli olduğunu düşünmesin. Sadece şekille kurgulanmış matematik sorusunda şekil bir yardımcı unsur. Buna bu kadar bakmamız gerekiyor.
Bir sonraki söyleyeceğim şey şu: anlaşılabilirlik. Yani e, hamburger tekniği diyorum ya hep soru yazarlığı eğitiminde. Girişte soruyu tanıttı, şekli koydu, soruyla alakalı bilgi verildi, soru cümlesi, soru cümlesinde bilgi verilmemesi gerekir gibi teknik ayrıntılara dikkat edelim ki stil olarak öğrenci bu tarz bir e, soru külliyatıyla muhatap olursa o zaman çok daha verimli bir çalışma dönemi geçirmiş olacak ve artık sorulan hiçbir e, soruda da şu e, kanaatte olmamız gerektiğini düşünüyorum. Bir kurgu yaratalım, temel kavramlara hakimiyetle alakalı bir sürü uzaklık ilişkisi kuralım. Az önce söyledim ya, fark kavramı üzerine bir sürü mutlak değer hikayesi anlatalım. beş tane sıcaklık hikayesi anlatalım. beş tane yaş farkı, boy farkı, kilo farkı hikayesi anlatalım. Ama bu hikayelerin içerisindeki matematikle öğrenciyi muhatap edelim. O yüzden öğrencinin de bu kurgulara alışmasına şans tanıyalım. Hiçbir zamanda öğrencinin e, başka bir matematik disiplininin, bir diferansiyel denklemlerin tanımını verip de sorusunu yapmanın aslında bizim kazanım sistemimizde çok da kıymetli olmadığını vurgulayalım. Çünkü biz bu tarzda bir iş yapmaya çalışıyoruz. Umarım e, düşüncelerimi aktarabilmişimdir. Eğer e, bu sınavda düşüncelerimi aktarırken de ne uzun anlattım ya. Şu kamera, şu kayıt başladığı zaman bazen de çok uzun konuşuyorum. Neyse, daha sonraki videolarda görüşelim. Çünkü üniversite hazırlık sürecinde bu sefer Bilkent, ODTÜ, Boğaziçi'ni size kıyaslayacağım. Aralarındaki farklar, ilişkiler, tercih dönemi, kendi üniversite kariyerim, üniversitede kendinizi geliştirme durumlarınıza kadar birçok konuda sizlerle video paylaşacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. A Y T videosunda <laughs> artık nerede görüşürüz? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.